Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehmi ve ekrimna bi nuril fehm. Veftah aleyna bi ma'rifetil ilmi ve sehhil ahlakana bil hilm. Vec'alna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'une ahseneh ve ba'du. قال الله تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sadakallahul azim. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bugün Allah'tan korku ve reca hakkında, yani Allah Teala'nın merhametini ümit etme hakkında konuşmaya gayret edeceğiz. Ra'sul hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah korkusudur. Hani bazı yerlerde tablolar asılıdır ve Arapça olarak Ra'sul hikmeti mehafetullah. Bu Abdullah İbni Mesud Hazretlerinden merfu olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen bir sözdür. Hikmetin başı Allah korkusudur. Allah korkusu yani Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmaktır. İmanın kemali ilimle, ilmin kemali ise Allah korkusuyladır. Birine sorduğumuz zaman Allah'tan korkar mısın diye en güzel cevap susmaktır. Hayır derse küfre düşer. Allah'tan korkmuyorum dese. Evet derse yalan söylemiş olur. Çünkü sıfatlarımız Allah'tan korkanların, korkanların sıfatlarına benzememektedir. Yani Allah'tan korkan bir kimsenin sıfatı bizdeki olan sıfatlar gibi olmaz. Halimize çeki düzen vermemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Hani Kur'an-ı Kerim'de inne ekremekum indallahi etkakum, Allah Teala, Allah Teala katında, Allah Teala indinde en mükerrem, en şerefli olanınız Allah'tan en fazla korkanınızdır. Emirlerini yerine getirip yasaklarından sakınanızdır. Yani şu günde Allah Teala'nın emirlerini yerine getiriyor muyuz? Beş vakit namazımızı kılıyor muyuz? Eşimize nasıl davranıyoruz? Anne babamızla ilgileniyor muyuz? Ailemize helal rızık için gayret sarf ediyor muyuz? Efendim, e, gözlerimizi haramdan koruyor muyuz? Faizden uzak duruyor muyuz?
Allah Teala'nın yasaklamış olduğu bütün yasaklardan uzak duruyor muyuz? Yani takva sahibi olmak demek, Allah'tan korkmak demek, emirlerini yerine getirmek, yasaklarından uzaklaşmaktır. Yani öyle ben takva sahibiyim deyip efendim ondan sonra şu devirde faizsiz bir ticaret olmaz düşüncesi, yani sadece takva sahibi olduğunu ağzıyla söylemiş olur. Yoksa eyleminde herhangi bir takva alameti, emaresi e, görünmediğini de beyan etmiş olalım değerli kardeşlerim. Yahya bin Muaz Hazretleri şöyle diyor. Ademoğlu fakirlikten korktuğu gibi cehennemden korksaydı şüphesiz cennete girerdi. Yani, yani Allah Teala rızkımızı vereceğini ayet-i kerimede bildiriyor. Yani bütün yeryüzündeki mahlukatın rızkı Allah Teala'ya aittir. Ama fakirlikten öyle korkuyoruz ki o korkuda cennet, yani cehennemden korksaydık cennete gireceğimizi bizlere bildiriyor değerli kardeşlerim. Ebu Süleyman Eddarani Hazretleri e, korkudan arınmış, soyutlanmış olan bir kalp harep, harap olmuş gibidir diye söylüyor. Yani kalbinde Allah korkusu var mı yok mu? Bu gerçekten de önemlidir değerli kardeşlerim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ اَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Yani onlar vermiş oldukları sadakalar, infaklar, efendim yapmış oldukları hayır hasenatları yaparken kalplerinde öyle bir korku var ki acaba Allah Teala yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eder mi etmez mi? Yani kalplerinde öyle bir endişe var. Ne muazzam değil mi değerli kardeşlerim? Yani ben namazı kıldım. Ya Rabbi benim namazımı kabul edeceksin. İlla ki kabul edeceksin diye bir şey deme hakkımız yoktur. Namazdan sonra estağfirullah diyoruz. Yani Ya Rabbi günahımın bağışlanmasını istiyorum. Çünkü namaz esnasında acaba namaz mı kıldım başka bir şey mi yaptım ben de bilmiyorum. Hani anlatırlar. Efendim adamın bir tanesi namaz kılıyormuş. Namaz kılarken e, üç rekat mı kıldım, dört rekat mı kıldım tereddüt etmiş. Arkada efendim yüz elli iki yüz kişi var. Ey cemaat-i Müslümin, acaba üç rekat mı kıldım, dört rekat mı kıldık? Yani bilemedim. Eğer dört rekat kıldıysak tamam Allah kabul etsin. Ama eğer üç rekat kıldıysak namazı yeniden kılmamız gerekiyor. Camide çıt ses çıkmıyor değerli kardeşlerim. En caminin en uzağında biri var. Yani mahfilin tam altında diye düşünebiliriz. Oradan biri çıkıp diyor ki e, hocam biz efendim üç rekat kıldık.
Deyince imam diyor ki cemaate, hadi hep beraber kalkalım, namazı yeniden kılacağız. Kalkıyorlar, namazı kılıyorlar dört rekat olarak. Namazdan sonra İmam Efendi o e, cemaatin yanından geçerken, ya şu zamanda senin gibi takva sahibi biri de zor bulunur diye ona imrenerek, gıpta ederek efendim onu övüyor. Bunun üzerine aziz kardeşlerim, adam diyor ki Allah Teala'nın bildiğini senden saklayamam demiş. Ben demiş müteahhit bir adamım. Sen demiş birinci rekatı kıldırdığın zaman ben bir rekat çıktım demiş. Namaz esnasında hani dedim ya, namaz kılarken biz efendim neler neler yapıyoruz. Birinci rekatı çıktım. İkinci rekatı kılarken ikinci rekatı da çıktım. Üçüncü rekatı kılarken üçüncü rekatı da çıktım. Ama demiş hocam sen bizi dördüncü rekata çıkartmadın demiş. Yani bizim bile en takvamız dediğim gibi namaz esnasında üç kat çıkacak efendim e, takvada maalesef. O zaman kıldığımız namazlardan sonra estağfirullah, ya Rabbi sen günahımızı, günahımı bağışla diye Allah Teala'dan günahımızın bağışlanmasını talep edeceğiz. Niçin böyle? Çünkü yani hakkıyla bu ibadeti yerine getiremediğimizden dolayı. Ukba bin Amir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a yani necat, yani kurtulmak ne ile mümkündür diye sorunca Efendimiz dilini tut. Dilimizi yani gelişi güzel konuşmayacağız. Az konuşmaya gayret edeceğiz. Özellikle Marifetname'de Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin az konuşmanın faydalarıyla ilgili o kadar uzun konuşuyor ki, o kadar güzel anlatıyor, öyle izah ediyor ki az konuşmamız, az yememiz, az uyumamız, az e, içmemiz gerekiyor. Efendim çok zikredip çok tefekkür etmemiz. Altı şey bu. Efendim bu da dilini tut. Yani aklına ne gelirse konuşma. İki, evinde otur. Hele şu günlerde evimizde e, oturmamız ne kadar önemli. Yani dışarıya çıktığımız zaman e, ister istemez gözümüz sağa sola kayıp yani harama, harama bakabiliriz veyahut da günah işleyebiliriz. Bunun için evde kalmak, fitneye maruz kalmamak ne kadar önemli. Bir de fitnelere karışma ve hatalarını ara buyuruyor. Fitnelere, fitne varsa uzak durmaya çalışalım. Hatalarımız varsa hemen bu hatalardan dolayı ağlamaya gayret edelim değerli kardeşlerim. Peki korku, dedik ki Allah Teala'dan korkacağız. Korku nasıl meydana gelir? Evet.
İmanın yakini ve kuvvetine göre e, insanda zuhur eder Allah korkusu. Yani Allah korkusu deyip nasıl olacak? Cennete müştak olan Hazreti Ali kerremallahu vece Efendimiz ne diyor? Cennete müştak olanlar, cenneti özleyenler, cennete girmek isteyenler şehvet, şehvetlerinden uzaklaşırlar. Cehennemden korkanlar da haramlardan kaçarlar demiş. Evet. Sahabe-i kiramın örneklerinden bakacak olursak, Hazreti Ömer radıyallahu anh ağlamaktan yüzlerinde iki tane siyah çizgi peyda olmuş. Eğer kıyamet olmasaydı bizi başka türlü görürdünüz demiş. İşte bunlar değerli kardeşlerim Allah Teala'dan ne kadar korktuklarını görüyoruz. Yani yine e, büyüklerden biri ağlamış ve yüzünü güzel bir şekilde ağladıktan sonra o ıslaklıkla yüzünü güzel bir şekilde silmiş. Çünkü Allah korkusuyla bir damla olduğu zaman yani oraya cehennemin değmeyeceğinden dolayı yüzünü güzel bir şekilde mest ediyormuş değerli kardeşlerim. Hasan-ı Basri Hazretleri tabiinin efendisi gülmekte olan bir gence demiş ki ne kadar manidar. Ey genç, sen sıratı geçtin mi? Cennete mi, cehenneme, cehenneme mi gideceğini bildin mi? Yani nasıl olur da gülüyorsun? Genç demiş ki hayır, bilmiyorum. Öyleyse bu gülmek nedendir? Hayır, neden yani bu kadar gülüyorsun? Bundan böyle o, o gencin bir daha güldüğü görülmemiş aziz kardeşlerim. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Az gülüp فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا, az gülün, çok ağlayın. وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Ağlamaya çalışacağız. Ağlayamasak bile ağlamaya gayret edeceğiz. Ağlıyormuş gibi acaba nasıl ağlarız? Nasıl Allah Teala'dan korkarız? Selefi Salihinin hayatını okumak, efendim eski büyüklerimizin hayatını ne kadar önemli. Onların hayatından efendim özellikle İmam Gazali'nin İhyasını okuyup İhya'dan efendim e, nasıl Allah Teala'dan korkulur? Ne yapmamız lazım? Efendim bu dünyadaki yapmış olduğumuz şeylerin karşılığını ahirette göreceğiz. Bunları okuduğumuz zaman aziz kardeşlerim inanın ki kendimize çeki düzen vereceğimizi de katiyen unutmayalım değerli kardeşlerim.
Peki korku bu dedik. Raca yani ümit etmek. Allah'ın rahmetini ümit etmek. Allah'ın rahmeti Allahu veliyyullezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Allah müminlerin velisidir, dostudur. Evet, yardımcısıdır. Onları karanlıktan, zulümattan nura çıkarır. Değerli dostlarım, şu ayet-i kerimeyi ve rahmeti vesi'at kulle şeyin, merhametim her şeyi kuşatmıştır. Yine şu ayet-i kerime Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, ey nefislerinde haddi aşan kullarım, la taqnatu min rahmetillah, Allah'ın merhametinden ümit kesmeyin. İnne Allaha yaghfiru zunube cemi'a, Allah Teala bütün günahların hepsini bağışlar. Evet. İnne Allaha la yaghfiru en yushrake bih ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah Teala kendine ortak koşanı bağışlamaz ama onun dışındakileri dilediklerine bağışlar, günahlarını affeder. Bu ayet-i kerimeleri okuyup, düşünerek, tefekkür ederek, Ya Rabbi, yani bizim günahlarımızı bağışla. Ya Rabbi biz sana gücümüzün yettiği nispette kulluk yapıyoruz. Sen bizi kendi halimize bırakma Ya Rabbi. Allah Teala'nın merhametinin geniş olduğunu düşünmemiz. Peki değerli dostlarım, korku mu daha fazla olması gerekir yoksa ümit mi? Allah'tan korku mu fazla olacak yoksa Allah'ın rahmetini mi daha fazla ümit edeceğiz? İnsan gençliğinde, sağlığı yerindeyken Allah'tan korkusu daha fazla olması gerekir demişler. Peki insan hastalandığında artık böyle yatağa düşmüş, o anda ölümü bekleyecek. E Allah Teala rahmetiyle muamele eder. Yani Allah Teala bir merhametini yeryüzüne indirmiştir. doksan dokuzunu ahirete bırakmıştır. Beni de inşallah bağışla. Ya Rabbi sen beni affeyle, bağışla diyerek gücümüzün yettiği nispette. Değerli kardeşlerim, Ammar adında bir adam varmış. Kölesine demiş ki e, dört dirhem vermiş. Al demiş bununla efendim şu şu şeylere al diye söylemiş. Bu köle efendisinin söylemiş olduğu dört dirhemle efendim bir şeyler almaya gidecek. Yolda giderken caminin birinde vaaz veriliyormuş, sohbet veriliyormuş. Demiş ki ya şu hocanın sohbetini dinleyeyim de öyle gideyim. Sohbet esasında demiş ki şu imam, yani vaaz veren vaiz, hatip efendim demiş ki kim demiş bana dört dirhem verirse şu fakir için, e, fakirin ihtiyacı olan efendim ona demiş dört şey vereceğim. Ona demiş dört tane dua edeceğim. Dört dirhemi ver, dört tane dua. O da çıkarmış, dört dirhemi vermiş. Bunun üzerine demiş ki istediğin dört dileği dile benden. Birincisi demiş ilk olarak Bana demiş bu dört dirhemin geri verilmesini istiyorum. İkincisi efendim azat olunmak istiyorum. Yani köle ya kölelikten azat olunmak istiyor. Üçüncüsü efendimin tövbe etmesini istiyorum. Tövbe etsin yani çünkü içki içen biriymiş, tövbe etmesini istiyor. Dördüncüsü ise Allah Teala beni, efendimi ve arkadaşlarımı bağışlamasını talep ediyorum diye söylemiş. Değerli kardeşlerim, bunun üzerine o adam, efendim o köle efendisinin yanına gidiyor ve diyor ki neden geç kaldın? O da olayı anlatıyor. Efendim ilk olarak diyor ki dört dirhem verdim diyor ve bana dört dirheme karşılık dört tane duamın kabul olunacağını söylemişti. İlki efendim dört dirheme karşılık dört dirhem istedim diyor. Ben diyor madem öyle dört dirheme karşılık dört bin dirhem veriyorum diyerek ona fazlaca parayı veriyor. İkincisi kölelikten azat olunmak istedim. Tamam diyor, seni azat ettim. Üçüncüsü senin diyor tövbe etmeni istedim. Ya Rabbi ben bugünden sonra tövbe ediyorum diyor. Dördüncüsü Allah Teala beni, seni, arkadaşlarımın hepsini bağışlamasını talep ettim diyor. Efendi diyor ki benim bana düşen görevi ben yaptım, gerisi Allah'a kalmış diyor. O gece yatıyor. Rüyasında bir ses duyuyor. Sen sana düşeni yaptın, biz de bize düşeni yapacağız. Seni ve arkadaşların hepsini bağışladık diye efendim söyleniliyor. Değerli kardeşlerim, Allah Teala merhametiyle muamele eder inşallah. Yani bizlerin günahlarını bağışlar. Yeter ki biz kulluğumuzu yapmaya gayret edelim. Yani bunun bu kadar günahı olmasına rağmen Allah Teala ne yapıyor? Affediyor. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte e, hiçbiriniz ameliyle cennete girmeyecek, Allah Teala'nın merhametiyle girecek deyince diyorlar ki ey Allah'ın Resulü sen de mi öyle olacaksın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet ben de Allah Teala'nın merhametiyle gireceğim buyuruyor. Yani cennete Allah'ın merhametiyle gireceğiz. Ya Rabbi sen bize merhametinle muamele eyle, bizi cennetinle, cemalinle müşerref eyle diye Allah Teala'ya yalvarıp yakaracağız. Değerli kardeşlerim, mümin korkuyla ümit arasında olacak. Yani ne zaman ki böyle efendim dünyaya daldı, o zaman korku içerisinde olacak. Ne zaman ki böyle çok fazla yani ümit kesecek, hastalandı, o zaman ümit içerisinde olacak. Allah Teala'nın onu bağışlayacağını ümit edecek. Yani mümin korku ile ümit arasında yaşayacak. Gençliğinde hep korku üzere, yaşlandığında ise hastalığın arttığı zaman rah, e, raca dediğimiz ümit içerisinde olması e, gerekiyor değerli kardeşlerim.
Rabbimiz Zülcelal Hazretleri bizleri cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Razı olduğu kullarının arasında bizleri ilhak eylesin. Biliyorsunuz adetimiz üzere hep hatim duasıyla sohbetimizi bitiriyoruz. Bugün de inşallah hatim duasıyla sohbetimizi bitireceğiz. Nice hatim okuyanlar var. Efendim biri iki cüz, iki hatim, yine diğeri de iki tane hatim e, okuduğunu söyledi. Yine biri efendim annesi hatim okumuş. E, bir başkası telefon açtı. E, bu virüsten dolayı vefat eden babası, onun için dua isteyenler. Yani maşallah subhanallah hatimler hem okuyor hem de diğer başka kişiler tarafından hatimlerin okunup e, sevaplarının bağışlanmasını istiyorlar. Bizler de ellerimizi kaldırıp dua edelim inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, okunan hatmi şerifleri dergahı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasılallah sevabı başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, eimme-i müçtehidin ve kutbu rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bizleri izleyen, bizleri dinleyen kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, korkuyla ümit arasında yaşamayı sen cümlemize nasip eyle. Bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Ya Rabbi, razı olduğun kulların arasında bizleri ilhak eyle. İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Ey ilahım, ey Allah'ım, bizim kastettiğimiz sensin. Senin rızanı talep ediyoruz. Razı olduğun kullardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu hatmi şerifleri okuyanların ne gibi hayırlı istekleri varsa gerçekleşmesini sen nasip eyle. Ya Rabbi, ne gibi kötü istekleri varsa hepsini hayra tebdil eyle. Ya Rabbi, hakkı hak olarak görüp hakka uymayı nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab etmeyi sen cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bu dünyadan ahirete göç ederken kamil bir iman ile buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i şehadetini hakikatiyle söylemeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, e, vaktimizi güzel bir şekilde değerlendirebilmeyi cümlemize nasip eyle. Bütün bekarlara hayırlı eşler ihsan eyle. Evlilere hayırlı zürriyetler ihsan eyle. İşi olmayanlara hayırlı işler ihsan eyle. Rızkımıza bereketler ihsan eyle. Dualarımızın makbulü için, Allah rızası için El Fatiha.